Herkese bir kez daha merhaba. Master Haber TV YouTube kanalında olmaya devam ediyorum. Ben Ahmet Konanç. Fenerbahçe bugün Avrupa'da ve ligde 19 maçın 19'unu da kazandıktan sonra 20'de 20 yapmak için sahaya çıkacak. Trabzonspor ise Abdullah Avcı ile birlikte ilk iki maçında yenilmedikten bir galibiyet bir beraberlik aldıktan sonra işte burada Kadıköy'de Saracoğlu'nun zemininde, çimlerinde sahaya 26 yıldır bu Kadıköy'de kazanamıyor olma şanssızlığını kırmak için sahaya çıkacak. Yani gerçekten futbol adına güzel bir gün bekliyoruz. Fenerbahçe'de ideal 11'de sakatlıklar nedeniyle orta sahada Ferdi'nin yerine Zayt'ı, stoperde de Becao ve Djiku'nun yerine Samet ve Jayden Oosterwolde'ü bekliyoruz. Yine Trabzonspor'da Yunanistan milli maçında sakatlanan Bakasetas birkaç hafta daha sonra dönmesi beklenirken bugüne yetişmek için özel bir çaba gösterdi ve bu çabanın ardından bugün dün akşam İstanbul'a gelen maç kafilesinde yer aldı ve bugün Bakasetas'ı orta sahada Trabzon'da ilk 11'de bekliyoruz. Aynı zamanda Trezeguet de sakatlığının ardından kendisini dün akşam denedi. Arkasından gece İstanbul'a gelen Trabzonspor uçağında yer aldı. Trezeguet'i ilk 11'de olmasa bile onu da kadroda bekliyoruz. İki takım da bu maça mutlak galibiyet parolasıyla çıkıyor. Elbette Trabzonspor için buradan alınacak bir beraberlik de fena bir sonuç değil. Bu maça çıkmadan önce gerçekten Türk futbolunda ilginç olaylar oldu. Ali Koç'un açıklaması, yan hakem Kemal Yılmaz'ın çok ilginç, sert bir metinle istifası, yine Hakan Ceylan'ın eşinin boşanma aşamasında olduğu belirtilen eşinin Hakan Ceylan ve bazı hakemlerle ilgili Varados ile ilgili iddiaları ve yine dediğim gibi dün akşam A Spor'da televizyonda Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'un yaptığı açıklamalar. Kadıköy'deki bu maç tüm bu açıklamaların gölgesi altında, tüm bu yaşanan iddiaların gölgesi altında gerçekleşecek. Fenerbahçe kendisine yapılan haksızlıkların artık bitmesini isterken iki takım da bugün burada adaletli bir hakem yönetimi istiyor. Maçın hakemi Fenerbahçelerin tepki gösterdiği Zorbay Küçük. Maçın VAR hakemi de az önce açıklandı. Fenerbahçelilerin genelde tepki gösterdiği isim Mete Kalkavan değerli arkadaşlar. Master Haber TV YouTube kanalına abone olmanızı tavsiye ediyorum. Ben Ahmet Konanç. İşte böyle önemli yayınlarla sizlerle birlikte olmak için bu kanalda bu videoları çekmeye devam edeceğiz. Master Haber YouTube kanalına abone olmaya ve videoları beğenmeye devam edin. Hoşçakalın.